Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
28-29 senedir. Severek yapıyorum abi. Millete hizmet yapıyor. Karnımız doyuyor çok şükür. Muhtaç değiliz kimseye.
Neden oluşur? Nasıl oluşur?
Meyan kökünden oluyor. Mideye, böbreğe faydalıdır. Ve iki depomu satıyorum, geliyorum evime abi. Benim dört kızım var. Dördünü de gelin ettim.
Evet.
Benden arvat kaldı.
Kaç yaşındasın?
58 yaşındayım.
58 yaşındasın.
Evet abi.
Bu işi senden sonra yapacak kimse var mı?
Yok. Baba mesleğidir bu. Hadi baba. Selamünaleyküm. Eyvallah baba. Bir şey değilsen baba.